Bu yıldızlarımızı yapabilmek için ebatı hiç fark etmeyen yuvarlak boncuğa ihtiyacımız var. Boncukları birbirine bağlayabilmemiz için de ipe, iğneye ve işlem bittikten sonra kesmek için de makasa ihtiyacımız var. Ben şu anda sizlere bu uygulamayı gösterirken elimdeki en büyük ebatlı boncuklar olan on dört milimlik ahşap boncuklarla göstereceğim. on ikilik de var elimde, onlardan da yapmayı planlıyorum bir tane. Bir de şöyle küçük beyaz boncuklarla denedim, ince boncuklarla. Bence bu da çok şık oldu. Biz bugün son zamanların en trendi, hemen hemen her yerde görüyorsunuzdur zaten. Ee, şu ahşap olanlarını yapacağız. Ben de bugün yine size yıldızın yapımını gösterirken ahşap boncuklar tercih ettim. İlk etapta iğnemize on tane boncuk alacağız. on tane boncuğumuzu ipimizden geçirdik. Şimdi bunları yuvarlak olacak şekilde sıkıca düğümlüyoruz. Yuvarlak gövdemizi oluşturduk. Şimdi belirli bir miktar ip ayıracağız buradan. Bizim dikme işlemimiz için yeterli olacağını düşündüğümüz oranda biraz uzunca bir ip kesiyorum. Bu arada şuradaki fazla olan parçayı da alalım, karışmasın. Bizim yuvarlak gövdemiz hazır. Şimdi öncelikle iğnemize iki tane boncuk alacağım. İpimin geldiği yer burası. Bu boncuklar, yeni aldığım iki boncuk, bu şu eli baş parmağımın olduğu boncuğun üzerinde olacağı için ben bu ipimi üzerinde olan boncuğa değil, yanındakinin içinden geçirerek işlemimi tamamlıyorum. Şuradan geçireceğim. Şimdi bu yeni gelen iki boncuk bu sefer şunun üzerinde kalacaklar. O yüzden ben iğnemi bu sefer buradan değil, bunun içerisinden geçiriyorum.
Şöyle bakın, iki tane kulak oluştu. Aynı işlemi diğer tarafa da devam ettireceğiz. Yine aynı şekilde ipim buradan geliyor. Boncuklar bunun üzerinde olacak. O yüzden hemen yan taraftaki boncuğun içerisinden geçiriyorum ve gövdeyi oluşturuyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane ikili oldu. Şimdi teklilere geçiyoruz. Gövdemizi oluşturduk. İkili boncuklarımızı oluşturduk. Şu an benim ipim burada. Şuraya bir boncuk eklemem gerekiyor. O yüzden bu boncuğun içerisinden bir iğnemi geçiriyorum. Buraya bir tane boncuk alıyorum. Bakın burada yıldızımın bir parçası oluşuyor. Bunu buraya sabitlemek için hemen yanındaki boncuğun içerisinden geçiriyorum. Yıldızımızın ilk bir bölmesini tamamladık. Aynı şeyi yan taraflara yapacağım. Yine altındaki şu boncuktan ve şunun içerisinden iğnemi geçiriyorum. Çünkü bu ikilinin üstüne bir tane boncuk gelecek. Boncuğumu yerleştirdim. Hemen yanındakinden, şundan ve bunun içerisinden çıkartıyorum ve bakın ikinci yıldızın parçası da oldu. Hemen üçüncüyü yapalım. Ahşap boncuğumuzu aldık. Buraya bağlıyoruz. Bunun içerisinden ve bunun içerisinden geçirip çekiyorum. Üçüncü parçamızı da oluşturduk. Yine aynı mantık. Buradan, bundan ve buradan çıkarttım. Dördüncü parçamızı yaptık ve sonuncusu geliyor şimdi. Gördüğünüz gibi çok basit aslında ama bittiği zaman inanılmaz şık duruyor. Şimdi bunu da yapıyorum. Yine aynı şekilde buradan ve şundan bir çıkartıyorum. Şöyle arkasını çevireyim, göstereyim. Burada yani isterseniz hani asmayacaksanız bir yere, sadece bu şekilde kullanacaksanız şurada düğüm atıp bitirebilirsiniz. Ben şu anda bunu asmayacağım için herhangi bir yere bunu şurada düğüm atacağım arkadaşlar. Yani ipin çıkmaması için orada düğümler oluşturuyorum. Sökülmemesi için diyelim. Bir de ilaveten elimle de şöyle sıkı bir düğüm oluşturup yıldızımı ben bitiriyorum. Bu düğümün burada gözükmesi hoşuma gitmedi. O yüzden iğnemi tekrar ipe takıp şöyle aralardan biraz geçireceğim ki gizlensin.
İşte yıldızımız hazır ve gördüğünüz gibi hem yapımı çok kolay hem de bittiği zaman çok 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 güzel duruyor. Sizler de kolaylıkla bu yıldızı artık yapabileceksiniz. Benim videom aracılığıyla bu tarifle eğer yıldızlarınızı yaparsanız Instagram hesabınızda paylaştığınızda lütfen beni etiketlemeyi unutmayın. on iki milimlik boncuklarımdan da bir tane yıldız yaptım. Bu sefer ona buraya asmak için ayrıca bir ip bıraktım. Siz ipinizi ayarlarken şu tepe noktalarından ayarlamaya çalışın ki astığınız zaman tam yıldız formu olsun. Ben yan, onu hesaplayamadan yandan bitirmiş oldum ama e, bu önemli bir ayrıntı. Bunu asmak istediğim zaman biraz benimki yamuk duruyor. Siz yaparken <laughs> lütfen ipinizi bu en tepe noktalarında bırakacak şekilde ayarlayın ki astığınız zaman tam bir yıldız formunda asılı olsun.